Kafamda rastgelesel düşünceler vardı. Bunlar için de sadeleşip bu şekle geldikten sonra maket yaptım. Makette neyin çalışıp neyin çalışmadığını yorumladım. Sonra da bir gerçek ürünümüz oldu. Ne kadar sürede oldu diyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle 4 hafta. Hepinizin şu ana kadar tasarladığı mekanların üretilebilir olması gerekiyor. Ben uzun uzadıya o bana söyledikleri şartnameyi analiz ettikten sonra sadece bu görselle başvurdum arkadaşlar. Bir yazı yazmadım. Şimdi iki aşamalı bir elemeydi. Öncelikli olarak bir jüri sizin fikirlerinizi eliyor ve siz bir üretici toplantısına gidiyorsunuz. Bununla katıldım. Burada da ürünümün üretilebilir olduğunu söyleyemem bu görselde. Çünkü bunlar bir görsel referans. Yani bunların kalınlıkları, boşluklar, ne kadar genişliği var, bu boşlukların toplamı ne kadar, kütleyle oranı ne, bu ahşabın kalınlığı, boyu, bunların hiçbiri yok. Ben sadece bir imaj yarattım ve bununla bir iletişim kurmaya çalıştım. Daha sonra bu başıma ne açtı onu söyleyeyim. Burada anlatmak istediğim arkadaşlar fikir şuydu. Hatta Merve Hocam vardı. Yarışmaya katılayım mı? Son dakikada başvurdum o gün. Katılmayacaktım. Bu el çizimlerini göstermiştim. Tartışıyorduk hatta yarışmaya katılır mı katılmaz mı? Başvurdum bu ürünle. Böyle bir de anımız var. Burada anlatmak ve tartışmak istediğim şey arkadaşlar bir antroposen çağı içindeyiz. Yani insanın ürettiği bütün nesnelerin ağırlığı, ürettiğimiz bütün nesnelerin ağırlığı, dünya üstündeki bütün insanların ağırlığından fazlaya dönmüş durumda arkadaşlar. Üretim ve tüketim arasındaki ilişkiyi tartışmak istediğim için böyle bir imgeyle derdimi anlatmak istedim. Ve akabinde iki tane A4'te bu şekilde teslim ettim. Bir kurulum diyagramım, ölçekli bir ortografik görüntü. Bunların yalnız hiçbiri üretime uygun değil. Yani strateji yapıyoruz orada. Çünkü ilk etapta elenmemek, sunuma gidebilmek önemli. Burada da anlatmak istediğim hikayeyi yazdım. Bu resmi destekleyecek şekilde.
Taşın arkadaşlar doğal bir varoluş biçimi olduğunu, şekillenmemesi gerektiğini, nötr kalması gerektiğini, size göre şekillendiğini gibi alt metinlerini tartışarak bir ürün yarattım. Yani kütlesel ağırlığım neden bu kadar kütle, neden bu kadar ağırlıklı bir biçim gibi erozyonun mesela fikirlerin uğramaması gerekiyor. Bu yüzden böyle bir uzun bir metni bir görselle birleştirip buraya katılmaya hak kazandım. Şimdi burada işler biraz ciddileşmeye başladı. 15'ten fazla firma sahibi. Bunlar tabii ki şöyle söyleyeyim, eğitim hayatınızdaki kadar kibar bir ortam olmuyor. Yani çok keskin, bu üretilmez. Güle güle. Ya popstar jürisi gibi demek istemiyorum ama size çok net, yani giriyorsunuz içeri, ismi nedir diye soruyorlar. Hiçbir tanışma yok. Çünkü 46 tane proje var ve zaman da kıymetli. Tek tek geliyorlar. Ürünün nedir? Bu. Peki bu nasıl üretilecek değil. Hemen akabinde tek bir soru. Bu nasıl üretilecek? Siz onu düşünmediyseniz buradan eleniyorsunuz. Buraya gittiğimde, içeriye girdiğimde benim elimde arkadaşlar bir önceki slaytta gösterdiğim posterim, bir de kütle maketim vardı. Ölçekli 1/5 bir maketim vardı. Ben bunu masanın çok gittik. Şu arka kısmından rica ettim, diktim, maketi verdim ve ben anlatmaya başladım. O sırada zaten benimle ilgilenmediklerini, herkesin makete baktığını, parçaladığını gördüm. Ve maketin ne kadar işe yaradığını gördüm. Böyle bir stratejim vardı. Ben bu maketi yapmasaydım şöyle sorular gelecekti. Bu benim o jüride, bir önceki gösterdiğim jüride kullandığım posterim. Bakın bir önceki posterimle bu posterim arasında bir fark var. Çünkü stratejik olarak o ön elemeyi geçmek içindi. Bu da fikrimi çok daha doğru anlatmak için tasarlanmış olan bir poster. Burada da dikkat ettiğim şey, buradaki boşluklar artık bir önceki posterimdeki gibi imgesel ve boşluklu değil. Buradaki bütün boşluklar, mesafeler, kalınlıklar, hesaplanmış kalınlıklar. Yani buradaki imge ile de doğru iletişimi kurmak istedim. Stratejik olarak arada fark var. Burada malzemenin dokusunu farklı taş karakterleriyle nasıl gözüktüğünü doğru ifade etmeye çalıştım. Bu rastgelesel yapılamazdı arkadaşlar.
Buradaki bütün mesafeler ve biçim şurada görmüş olduğunuz biçimle tamamen aynı, fiziksel olarak da temsiliyetini oluşturduğum için çok rahat iletişim kurduk. Burada da üretim şekilleriyle ilgili bir diyagramımız var. Nasıl bu kütleye ulaştığım, nasıl üretilebileceğiyle ilgili bir bilgi var. Çünkü ben üretici toplantısına giriyorum. Firma sahiplerinin bana soracağı soruların hepsi bu nasıl üretiliyor ile ilgili olacaktı. Hatta biz bunu anlattıktan sonra arkada bir soru geldi. Buradaki radius ne kadar? Ne kadar bir pah var dendi. Siz orada işte bu ne kadar diye bir cümleyle bir es verirseniz, bir boşluk verirseniz o sizin için şey olmuyor. Bunu takriben, hatta daha detaylı, burada 20 santim var arkadaşlar. Öne doğru 5 santime kadar küçülen bir pah var. Peki neden? Mesela sorular devam ediyor. Peki neden bunu böyle yaptın? Siz burada dünyayı da anlatsanız, farklı görsellerde de desteklesiniz. Peki neden sorusu geldiğinde yine onun sebebini açıklamak zorundasınız. Çünkü ben böyle yaptım, ben böyle çizdim, ben böyle hissettim diye bir şey yok arkadaşlar. O ikna edici olmaz. İkna edici olmadığınızda da gerçekleşen bir veriye dönüşmez. Şimdi yarışma silik bir şartnameyle başlıyor ve siz bir girdide bulundukça sizi zorlamaya devam ediyor. Bu süreçte bu posterin ortaya çıkması ve şu süreci eskizlerimi ben bitirdikten sonra zaten yaratmıştım. Size gösterdiğim el çizimlerinde ben bu dünyayı zaten kafamda ve kağıt düzlemi üstüne anlatarak bitirmiştim, yaşamıştım. Sonra dijital ortama aktarmak kaldı. Yarışmaya katılan ürünleri göstermek istiyorum. 46 projeden arkadaşlar 4 tane proje ödüle layık görüldü. Bir tanesi yurt dışı ödülünü aldı. Mansiyon ödülü gibi ki keşke ben onu alsaydım. Yarışmanın birincisi olmak çok her zaman bir şey ifade etmiyor. 3 tane de en değişik tasarım ödülü ve en iyi iletişim ödülünü kazandı. Şimdi bu en iyi iletişim ödülü ne demek onu anlatacağım. Yarışmadaki paftalar bunlar arkadaşlar. Bir aydınlatma tasarımı. Artıları eksileri var ürünlerin bu arada. Hepsinin var. Bizimki de dahil olmak üzere. Bu yurt dışına gönderilen proje. Yani kişi diyelim. Tasarımcısı yurt dışında Verona Fuarı'nı gezecek. Doğal Taş Tasarım Fuarı'nı gezecek.
Yarışmanın üçüncülerinden bunun tam nasıl bir obje olduğunu size kullanımını anlatarak daha rahat ifade edeceğim. Bunu sağa ve sola çeviriyorsunuz. İçerisine koku koyuyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir sıvı dökülüyor içine. Bir koku damlatıyorsunuz ve buradan da ortama hoş kokular sağlayan rahatlatıcı bir obje olarak ifade edilen bir ürün. Ve yarışmanın ikincisi kendinden ısıtmalı alt tarafta bir kamusal alan kullanımına uygun yine mermerden oluşan bir biçim. Masa demek istemiyorum, fonksiyonel bir alan diyelim. Bu da iletişim stratejisi bu şekildeydi. Ben biraz daha poster olarak çalışmıştım. Ben direkt ürünümü, felsefemi, kurulum şemam, üretim şemamı koyduğum bir çalışma vardı. Burada bu projelerden sonra arkadaşlar, şimdi bunları gördük. Ben nasıl başladım? Sketch'imi çalışma ortamıma koydum. Bir tane form yarattım. Çok güzel. Harika. Ürünüm bitti diyorsunuz değil mi? Kütlem var. Hayır, hiç de öyle olmuyor. Ölçek. İnsan ölçeği. Her şey insanla ilişkilidir arkadaşlar hayatta. Bu kütlem 20 metre uzunluğunda şu an. Yani dijital ortamda çok 20 metre olduğu fark edilmiyor. Çünkü sanal ortam, mesafeler çok değil mi? Ama yine de siz ölçekli çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu 20 metre olan ürünümü daha sonra nasıl üretebileceğini düşünerek yine bakın bu iletişim tasarım gibi düşünebilirsiniz. Buradaki eğrilerin, mesafelerin ne olduğunu hesaplamaya başladım arkadaşlar. Çünkü bunu bir makine üretecek diye düşünüyorum. Ve bu makine rastgele üretim yapamaz. Boşlukları, mesafeleri, boşalttığım alanları, buradaki eğrinin genişliği, yüksekliği, eğimi, açısı, her şeyin arkadaşlar ölçtüm. Dijital ortamda bunu ölçtüm. Şimdi avantajı da var dijitalde çalışmanın, dezavantajı da var. Kafanızda ya dijital ortam süper, işte tasarım programları da çok iyi. Biz bunları çok iyi bilirsek çok iyi bir tasarımcı oluruz tartışması arkadaşlar. Bence dolu bir tartışma olmuyor. Bu aracı nasıl kullanmalısınız bunu öğrenmeniz gerekiyor. Tasarımı o yaptırtmıyor. Siz bunu bir araç olarak kullanıyorsunuz. Bütün bir imajla yola çıktığım zaman o turunculu çöplü imajı hatırlayın. Bütün bu dünyayı bilmiyordum. Başıma bir sürü iş açtı.
3 hafta içinde bunun üretilmesi gerekiyor diye bir Ar-Ge sürecine başladık. Şimdi Ar-Ge'de sanıyoruz ki yani biz fikri yolladık, bizim fikrimizi bir firma beğendi. Onların firmasından bir kişi, bir mimar, bir ustabaşı atölyeden bizim fikrimizi üretecek. Hiç de öyle olmuyor arkadaşlar. Bize söyledikleri şey hemen ertesi gün o toplantıdan çıktıktan sonra o toplantı masasında fikrimizi anlattık. Hemen akşamında dediler ki biz sizin fikrinizi üretmek istiyoruz ama bütün Ar-Ge sizde. Biz size sadece taş seçiminde yardımcı olacağız dediler. Orada bir stres başlıyor tabii. Hani maketi var, süper. Posterimiz var, her şeyimiz var ama bu ürün nasıl üretilecek? Neye benzeyecek? Ben bu ürünü arkadaşlar duvara yandan görüntüsünü ve üstten görüntüsünü çizdim. Maskeleme bandıyla çizdim. Hani şeyi anlamak için. İnsanla ilişkisi ne kadar, ne kadar geniş bir obje diye anlamak için ve oradan edindiğim, hatta skece başlarken de 20 metre olan ürünümü insan ölçeğine göre, yani kendimize göre ergonomi demek istiyoruz. Hesap yapmaya başladım. Tabii ki bir referanstan yararlanmam gerekiyordu. Bu referans arkadaşlar biraz araştırma yaptım. Kamusal alanda ben bunu kullanmak istiyordum. Bu obje kamusal alanlarda kullanılan bir havalimanı olarak düşünebilirsiniz, bir kültür parkı olarak düşünebilirsiniz. Bir kent öğesi, prestij ve vizyon öğesi gibi unsurları barındıran teknolojinin ve sanatın buluştuğu bir noktaya konumlamıştım ben bunu. Bu vizyon doğrultusunda hesap kitap yapmaya nereden başlayacaktık? Dediğim gibi referans bulmak. Referansla arkadaşlar gözlem yaptım. Kamusal alanlardaki bankları gittim ölçtüm. Yüksekliğini buldum, sıklık açılarını buldum, genişliklerini buldum. Fotoğraflarını çektim. Hatta bazı makaleler var. Oralarda da bunları incelemişler. Tabii ki oradaki rakamlar kullanılamaz. Çünkü o zaman tasarım ortaya çıkmıyor. Oradaki genişlikleri, yükseklikleri buna adapte etmeye çalışırsanız bu başka türlü bir nesneye yoğrulmaya başlıyor. O yüzden en uygununu bulana kadar çizdim. Çizdikten sonra bir maket yaptım. Makette gördüm ve dosyamızı üretime yolladık.
Şimdi bu imajların bana gelmesi benim çizimimi yolladıktan sonra 3 hafta sonra. Ve yarışmaya kalmış bir hafta, 3 haftada soruyoruz. Yani bir sorun var mı? Çizimlerde bir sorun var mı? Hani genişlikler, yükseklikler, kesit kalınlıkları, bir problem var mı soruyoruz. Yanıt alamıyoruz. Tabii biraz tedirgin olmaya başlıyorsun. Yetişecek mi, yetişmeyecek mi, problem çıkacak mı, çıkmayacak mı vesaire. Bir soruyoruz, bize böyle bir görsel atıyorlar. Yani bu, yani diyor ki işte taslak, taşın draftı burada diyor. Biz bakıyoruz bu kütleleri, yoğuramıyoruz. Yani hangisi, neresi. Sonra bir soruyoruz nasıl gidiyor, böyle bir şey geliyor. Biz kafamızda hala şu nesneyi göremedik. Göremiyoruz. Yetişecek mi, problem çıkacak mı gibi endişeler var. Sonra bir soruyoruz işte makina işliyor diyor. Bir soruyoruz böyle bir kütle geldi diyor. Fakat bir bütüne kavuşmamış halde henüz. Sonra biz gidiyoruz yarışmaya. Gittiğimiz günün sabaha karşısı, yani bir sonraki güne artık devretmiş gün. Fuar açılacak 9'da, gece 3'te ürünün bitmiş halini anca görebiliyoruz. Bu kullanılan makinelerden bir tanesi robotik kollar kullanılıyor. Çünkü şuradaki yüzeydeki açıyı verebilmek için kullanılıyor bu. Bu ürünün hala bitmiş halini bir ifade biçimi değil bu. Yine bir şekilde bize tatmin etmeyen bir görüntü. Biz bitirdik, bakın ürünümüz bu deniyor ama fuar alanına gelene kadar daha üstündeki ahşabı yok. Ürünümüz nasıl olacak, nasıl kullanılacak gibi endişelerini test bile edememişiz. Daha oturup ağırlığımızı taşıyor mu, kaç kişi taşıyor? Mesela önündeki kütle ayrı bir kütle. Bu kütleyi ahşap destekliyor ve insan oturduğunda devrilmemesi gerekiyor. Bu parçanın, yani aslında bir sonraki slaytta şu aslında daha rahat gözüküyor. Öndeki mermer bloğun çok iyi bir statik bilmeseniz de geometriyi çok iyi bilerek şeyi çözebilirsiniz arkadaşlar. Ağırlık merkezinin nerede kalacağını hesaplayarak devrilip devrilmeyeceğini hesaplayabilirsiniz ki nitekim öyle oldu. Ürünümüz son akşam geldi. Tabii ki ürünün bitmiş halini gördük, test etmeye başladık. Kurulumunu da gördük. Şimdi buraya kadar anlattığım hikaye benim en iyi iletişim ödülünü de yarışmada kazanmamı sağladı. Ben bir dosya yolladım, bir şey çizdim ve hiçbir firmayla çok fazla konuşmadan nasıl iletişim ödülünü aldınız diye sorarsanız arkadaşlar işin sırrı bu çalışmaları yapmakta yatıyor.
Buradaki hesaplamalar sayesinde üretime gidiyor, bir sorun çıkmıyor ve ürün üretilebilir oluyor. Burada ikinci önemli unsur firma ile aynı dili konuşmak. Bu ne demek? Benim kullandığım yazılımla firmanın üretimde kullandığı yazılım aynı olduğu için iki defa iş yapmamış olduk. Yani ben bir defa bu iletişimi tasarladığımda sadece yollamak kaldı. Bir daha başka türlü çevirip onların kullandığı programa entegre yapmamıza gerek kalmadı. Ben kullanmaya başladım ama tedirgin oturuyoruz gördüğünüz gibi. Bizi taşıyacak mı, taşımayacak mı, devrilecek mi, devrilmeyecek mi? Çok da şeyiz yani. İlk ürünü gördük, oturduk falan ama sonra bunlar farklı açılardan görüntüleri. Sonra baktık ki insanlar gelip fotoğraf çektirmeye başlıyorlar. 4 kişi oturdu hesap yapıyoruz. 80 çarpı 4 işte şu kadar yük taşıyor falan. İşte ikili kullanım, dörtlü kullanım vesaire. Sonra artık futbol takımı görüntüleri. Biz burada şunu anladık. Ürün, sonra da bu da yarışmanın jürilerinin toplamı. Biz bu fuarda şunu gördük. Ürün kendi başına kullanımını anlatıp kullanılabilirliğini kendi başına test ettirdiğinde başarılı bir ürüne doğru gittiğini anladık. Tedirginlik, zaten bizim tedirginliğimiz şuydu. Biz ürünü görüp test yapamadığımız için görsel bir model olarak mı kalacak, kullanılabilen bir ürün mü olacak? Bunu çok kestiremiyorduk firmaya çizimleri yolladığımızda. Fuarda ilk ürünü gördük sabaha karşı. Ondan sonra da ilk test ettiğim benim şu öndeki parçanın yük taşıyıp taşımayacağıydı. Hiç de sıkıntı olmadı bu üründe. Yaklaşık olarak 480 kilo arkadaşlar ürün. Modüler monoblok tek parça üretilebilirdi ama üretimde taşın biliyorsunuz damarları vardır ve taşın damarına denk gelirseniz ve kırılırsa bütün süreciniz, emeğiniz ve malzeme boşa gider. O yüzden parçaladık. Yani modüler bir hem oraya ulaştırılması kolay olacak hem üretimi kolay olacak diye öyle de bir strateji güttük. Şimdi yarışmanın ikinci elemesi nerede oldu? İkinci elemesi yarışmanın fuarda oldu burada. Buraya üretilmiş olan ürünlerin gelmesi yarışmayı derece alarak kazandığınız anlamına gelmiyordu. Bir gün boyunca sabah 9 akşam 5 arası şu fotoğrafta görmüş olduğunuz birçok insan Bunlar akademisyen, iş adamı, üretici, firma sahibi, danışman, İhracatçılar Birliği'nden insanlar, böyle çok çeşitli alanlardan, aklınıza gelmeyecek çok çeşitli alanlardan bir sürü insanın elinde kağıtla gelip size alanda soru sorduğu, ürününüzün başında bunu cevapladığınız bir süreçten sonra, ikinci süreç bu, dereceye girmeye layık gördü diyelim. Zaten insanların fuarda gelip soru sormasından başarılı bir netice alacağınızı anlıyordunuz. Benim aslında bu sürecim böyle aylar değil, bir ay bu arkadaşlar. Bu toplamda işte 3 haftayı kapsayan bir süreç. Yani gözünüzde ya nasıl olsa 14 hafta veriyorlar hocalar. 14 hafta sonucunda da ben bu projenin bütün detaylarını çözerim diye rahatlıkla yapabileceğiniz bir zaman dilimi. Yani gözünüzde eksik bırakmamanız gerektiğini size göstermek istiyorum. 4 haftada bir ürün çıkabiliyorsa 14 haftada arkadaşlar bütün detaylarını çözebilirsiniz. Bir kere kendinize güvenmeniz gerekiyor. İkincisi, yarışmalara katılmak arkadaşlar derece almak demek değil. Benim bu yarışma sürecinden öğrendiğim şey, öğrenim hayatımda öğrendiğim şeye bedel. Her yarışmayı girdiğinizde bir kere kazanmış oluyorsunuz. Yarışmaya girerseniz kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar ki Kamil hocamızın sözüdür bu. İzniniz olmadan koymadım ama Furniture Design'daki fotoğraflardaki tartışmalarımızdan koyacaktım. Ben arkadaşlar hocalarımdan da hala öğrendiğim için siz sanıyorsunuz ki 2 gün kala ben bunun çizimlerini yaptım. Son dakika yarışmaya girdim. İşte hasbelkader şansımız yaver gitti. Arkadaşlar 2 gün kala yarışmaya girdim ama ben bu fikrimi başvuru tarihi açıklandıktan sonra zaten bir ay kadar yoğurmuştum. Son 2 gün kala başvurma cesareti gösterdim. Oradaki fark bu. O cesaret sizi oraya da gidip fikriniz dereceye girdikten sonra bunun hesaplarını yapmaya başladım. Ondan sonra da firmaya yolladım ve üretim. Birinci adım cesaret etmeniz gerekiyor. İkinci adım korkmamanız gerekiyor. Çünkü bu yarışmaya giren fikirlere geri dönersek bunların hiçbiri benim çalıştığım ölçekte değil. Bunlar küçük masaüstü ölçekleri. Yani masaüstü ölçekte taşınabilen şeyler, bakın demonte hali bu. 3 metreye 4, 3 metre ve 480 kilo ağırlığında bir şeyle, ki kendiniz başkalarına göre kıyaslarsanız imkansız ya bu diye başta eğleneceğinizi düşündüğünüz bir fikir aslında. En saçma bir fikir bile sizi bazen Tahmin edemeyeceğiniz yerlere götürebilir. O yüzden kendinize güvenin. Her fikir değerli arkadaşlar. Fikrin değerini siz kendiniz ölçüp tartarsanız zaten başta kaybediyorsunuz. Siz bunu analiz edip sunup karşı tarafa takdirini bırakmanız gerekiyor. Benim size söylemek istediklerim bu kadar. Yarışmada en çok zorlandığım alan bunu ilk etapta şöyle geri gelirsem, ilk etapta şunu böyle görsel olarak bırakmamdan sonra ki süreçtir. Çünkü yarışmaya başvurduk, dediğim gibi fikir de güzel. Biz bunu sevdik dediler. Ama üretileceği için bir strese girdik. Hem malzemeyi hem de üretimi planlamamız gerekiyordu. Bunun maliyetini konuşmayalım. Çünkü çok astronomik bir şeye tekabül ediyor. Ama bu astronomik rakamlara çıkan ürün arkadaşlar 6 adet üretilip fuarda, İzmir fuarında kullanılacak. O yüzden bir dediğim gibi vurgu neydi? Vizyon objesi yaratmak ama sanat ve tasarımın birleştiği bir noktada bu ürünü konumluyordum. Tasarım değeri var ama teknoloji de bunu üretebilmek için hangi makinenin nasıl üretilebileceğini bilerek devreye giriyor. Zaten bu yarışma jürisine gittiğimde bu masanın etrafındaki insanlara da ilk söylediğim şey teknolojik altyapınız bu ürüne uygunsa bunu üretebiliriz.